Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türksat beş A uydusu nasıl eklenir onun videosunu çekeceğiz. Cihazımızdan e, menü tuşuna basıyoruz. Genelde cihazlar benzerdir menüleri, ona göre hareket edersiniz. Uydu listemize giriyoruz. Burada ekle, düzenle, sil, tarama seçenekleri var. Biz yeni uydu ekleyeceğimiz için bu cihazımızda elli sekiz uydu varmış kayıtlı. Biz yenisini ekleyeceğiz. Bizim kumandamızda kırmızı tuş. Siz kendi cihazınıza göre hareket edersiniz. Burada menü açıldı, bir üst menü. Burada düzenlemek için sağ sol tuşlarını kullanmamızı söylüyor. Burada uydu ismimizi gireceğiz. Önce boşaltalım, alanı temizleyelim. Aynı şekilde biz Türksat beş A yazacağız cihazımıza. İsmini tamamladık. Onayla diyoruz. Şimdi uydu ismi onaylandı. Cihazımızda elli sekiz uydu vardı. Şu an elli dokuzuncu olarak görülüyor. Şimdi uydumuzu ismini yazdıktan sonra pozisyon ve boylam bilgilerini girmemiz gerekiyor. Tekrar bir üst menüye geçti. Bunu tekrar buradan çıkayım. Burada pozisyon olarak doğu olması gerekiyor. Bunu sağ sol tuşlarımızla değiştirebiliriz. Batıysa doğuya getiriyoruz. E, boylam bilgisinde otuz bir derece olması gerekiyor. E, burada üç hane var. Direkt otuz bir yazdığımızda olmuyor. Başına sıfır ekliyoruz. Sonra otuz bir yazıyoruz. Boylam bilgisini girdikten sonra OK diyoruz. Tamam. Şimdi tarama işlemini zaten sinyal ve kalite bilgileri görülüyor. Tarama başlatıyoruz. Ee, şu an kanal bulup bulmayacağını deneyelim. OK. Türksat beş A uydumuz görülüyor. Tarama tuşuna basıyorum. A taramasını da açık yapıyorum. Kanal tipi hepsi dedim. OK tuşuna bastım. Şu an cihazımız Türksat beş A olarak arama yapıyor.
Şu an e, kanalları bulmaya başladı. Yapmamız gereken bu şekilde. Güncelleme frekansı e, on iki bin üç yüz seksen, e, sembol oranı yirmi yedi bin beş yüz, polarizasyonu dikey, yani cihazlarda vertical V olarak yazar. E, diğer bir güncelleme frekansımızda on iki bin dört yüz yirmi üç, sembol oranı otuz bin. E, bunda da yatay seçeneğini seçersek ve şebeke arama seçeneğini açık konuma getirirsek güncelleme frekansından arama yaptırmış oluruz. Sormak istediğiniz bir konu olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.